Lazların topraklarını dünyanın süper gücü Roma'ya karşı nasıl savunduğunu biliyor musun? Milattan sonra altmış dokuz yılında Lazlar Roma'nın işgali altındaydılar. Laz bir amiral olan Aniket, tüm Lazlarla birlikte Roma'ya karşı büyük bir ayaklanma başlatmıştı. Roma böylesine büyük bir ayaklanma beklemiyordu ve büyük amiral Aniket, Karadeniz'in hırçın dalgalarına ve sert rüzgarına alışıktı. Bu savaş onun kendi oyun sahasında yapılıyordu ve ne yapacağını çok iyi biliyordu. Yani Roma için bu ayaklanma bir kabusun başlangıcıydı. Roma, stratejik olarak oldukça önemli olan bu bölgeyi bırakmak istemeyerek tüm gücünü sonuna kadar kullanmak istiyordu. Lakin hem karadan hem denizden aldığı darbeler karşısında Roma, Lazların özgürlük mücadelesine mağlup olup Lazika'yı terk etmek zorunda kalmıştı.